Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Sparky konuşacağız. Sparky hiç var olmamış ve var olmayacak, o bir oyunda görülmüş bir karakter. Ve bu birinci oyunda görülmüş. Ama ben bu tipi hiç o güzel tatlı köpücüğe benzetemedim. Bu tip ne? Bence arkadaşlar bu Sparky değil. Ve bence Sparky diye bir şey yok. Bu Foxy bence. Ama Foxy de kahverengi değil. Yoksa bu Fo yeni bir karakter mi? Ve bilinmemiş bir karakter. Foxy ve Freddy karışımı bir karakter mi? Ama bu bizim Sparky dediğimiz karakter Five Nights at Freddy's Fazbear Freddy's'te bir kitapta Fetch. Fetch'e benziyor. Peki bu Fetch mi? Gerçekten böyle yanakları böyle şey şişik. Ama bizim Five Nights at Freddy's bizde bir de de kamerada gördüğümüz Sparky, evet, buna benziyor. Ee, bu karakter Fetch. Adı Fetch. İlk önce bunları karşılaştıralım. Fetch'in kırmızı gözleri var ve siyah gözlerinin arası. Sparky ise gözleri mavi, tatlı bir köpücük. Ve Fetch'in de hayvan gibi dişleri var. Ve bu biraz korkutucu. Ama bizim Sparky'mizde, yani köpücüğümüz, hiçbir diş yok. Baksanıza, daha yeni doğmuş, dişi yok. Nasıl oluyor bu? Yani bu. Ama biz asıl olay şu. Sparky bir karakterse ve Sparky bir içinde ruh olmayan bir ceset olmayan karakter asla hareket etmez. Peki Foxy, Freddy, Chica, Bonnie bunlar neden saldırıyor? Çünkü onlara bir endo arıyorlar. Bu endoları içine alıyorlar. Ve bu nereden çıkardık? Five Nights at Freddy's birde kaybedince Freddy'nin o ekranı gösteremiyorum ama yakında öyle bir videoda gelecek. Çünkü Five Nights at Freddy's birde Freddy'nin içinden, gözlerinden gerçek gözler fışkırdığını görüyoruz. O da sanırım bir Freddy'nin Freddy'nin mekanında çalışan eski bir güvenliğin gözü. Bu yüzden de Endo arıyorlar. Endo'yu, insan vücudunu Endo olarak algılıyorlar. Ve Bildiğimiz gibi olan oluyor. Kanlar fışkırıyor. Ve bu da ölüme sebep oluyor. Peki her şeyi başlatan o pislik adama ne demeliyiz? Yani William Afton'a. Bazı kitaplarda adı başka şekilde geçer. Mesela Gümüş Gözler hikayesinde Dave diye geçiyor. Dave ama o William Afton. Ve William Afton bu bütün hikayeyi başlatan kişi. Eğer o lanet olası robotları yapmasaydı bunlar olmayacaktı. Eğer o kızını şeyden uzak tutsaydı, neydi? Hmm, o baby, Circus Baby'den uzak tutsaydı baby diye bir şey olmayacaktı. Ve William Afton. Şeye geçelim. Ee, Michael'a gelelim. Michael'ın bu hikayede suçu yok diyebilirsiniz. Ama Michael'ın da bir suçu var. Michael kardeşini, kardeşine kötü şakalar yaparak olanı etti, ağzına etti kardeşinin. Kardeşinin kafatası, yani kardeşi şu an bir animatronun içinde. Ve o animatronik ne? Golden Freddy. Ve bu şeyler Golden Freddy iki ruhtan oluşuyor. Bunlardan birisi Evan, ikincisi ise Cassidy. Cassidy'ye Cassidy'ye gelirsek birinci oyunda Fi, birinci oyunda Golden Freddy Evan yönetiyor. İkinci oyunda ise Golden Freddy'nin göz bebeklerinin kaybolduğunu fark edebilirsiniz. Çünkü o zaman onu Cassidy yönetiyor. Cassidy saldırıyor. Çünkü o zaman bir gerçek bir animatronik olarak karşımıza çıkıyor. Yani demek istediğim, bu lanet olası William Afton denilen adam olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama lanet olası pislik bir adam var ve Five Nights at Freddy's'i başlatan bir adam. Bu adam o kadar kötü, o kadar cani bir adam ki durduk yere beş çocuğun canını aldı. Ve o çocuklar şu an animatroniklerin içinde. Freddy, Bonnie, Chica ve Foxy. Foxy'nin ruhu Freddy's. Şeyin, e, Freddy'nin ruhu Gabriel.
Chica'nın ruhu ise Suzy ve Mangle'ın ruhu ise Suzy'nin köpeği. Ve son olarak Bonnie'ye geçelim. Bonnie'nin şeyini bilmiyorum. Siz araştırırsınız. Bonnie'nin cinsiyeti erkek. Bunu biliyorum. Ama Bonnie ruhu kim onu bilmiyorum. Ve çocuktan biri o da zaten. Ve William Afton'dan adalet, intikam almak istiyorlar. Ve Golden Freddy de bunu destekliyor. Golden Freddy bütün güçleri topladılar ve Blob'u oluşturdular. Blob bir karakter değildir. Tam bir karakter yani. Blob'u bu yüzden animatronik olarak saymak pek akıllıca değil. Şimdi Blob nasıl oluştu? Blob'un nasıl oluştuğunu hiç kimse bilmiyor sanırım. Bunu nereden çıkardım şimdi? Belki de biliyorlar. Ve Blob neredeyse her karakterden oluşuyor. Buradaki elleri görüyorsunuzdur. Endo eli gördüğünüz gibi. Endo eli gördüğünüz gibi. Chica gördüğünüz gibi arkadaşlar. Chica'yı görüyorsunuz burada. Ama bunun içinde tek Chica yok ya. Bunun içinde dediğim gibi Chica ve Puppet gibi bir animatronikler var. Ama ben Puppet'ı pek animatroniğe benzetemiyorum da. Daha doğrusu yani bunun içinde Endo olamaz. Çünkü Puppet'ın Endo'su olsa Puppet'ın Endo'su zaten olamaz. Ama bence var. Ve bunu hiç dış olarak kendisiyle görmedik. Sanırım da göremeyeceğiz. Ve bunu Scott abimiz bize göndermeyecek. Ve hiçbir zaman Puppet'ın Endo'sunu göremeyeceğiz. Puppet'ın Endo'sunun olduğu nereden çıktı şimdi? Belki de yok. Ne biliyoruz biz? He? Şimdi kardeşim Sparky ile Fetch'in ne anlamı var? Ben bunu hiç anlamadım. Bunu bazı kişiler Sparky'yi Fetch'e benzetiyor. Ve şu mavi gözlerle bu şu hiçbir dişi olmayan bu bu dişli hayvan gibi dişi olan ve o kadar kötü beyazlı gözlü olan, beyaz niye dedim ben şimdi? Bir dakika. Lan ben resim çekmiyor muydum? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, burada Fetch kırmızı bezli gö- ben benekli.
Lan. Bilmeden teori buldum. Bir dakika. Vallahi şu an rol yapmıyorum. Burada beyaz gözlü. Abi bu bir şeyi açıklıyor. Fetch'in içinde de bir ruh var. Ve iki ruh var. Abi bilmeden teori bulan ben. Nasıl oluyor? Ben hiç anlamadım şu an arkadaşlar. Arkadaşlar rol değil. Şu an bilmeden şekilde teori buldum. Arkadaşlar şu an ben şokum. Gerçekten nasıl oluyor bu? Abi bak. Bak bu bir tesadüf değil. Bence hiç tesadüf değil. Çünkü bir karakterin göz bebeği nasıl değişebilir? Bunu hiç anlamıyorum. Burada göz bebekleri turuncu alev rengi bir şeyken burada ise burada ise beyaz. Ben şu an hiç bir şey anlamadım. Arkadaşlar bilmiyorum ben bir şey. Abi kesin bunda iki ruh var ya. Gerçekten bilmeyerek teori buldum şu an. Bilmem. Arkadaşlar. Ama şimdi Baby'nin de öyle oldu. Sanırım e, önceden maviydi gözü, sonra şeyi Elizabeth Afton'ı içine alınca turuncu yeşil olmuştu herhalde. Evet öyle bir şey olmuştu. Sonra da zaten şeye dönüşmedi mi? Adı neydi, böyle elinde makas vardı. O karakterde adını unuttum. İşte bilmeden teori buldum. Arkadaşlar şu an hiçbir şey anlamadım. Bu arada arka plan bulamadım, bunu koydum. <laughs> Benim kedim. Arka plan bulamadım. Özür dilerim arkadaşlar. Five Nights at Freddy's e, logosu gibi bir şey koyardım önceden ama arka plan bulamadım şimdi. E, şimdilik arkadaşlar daha çok böyle Five Nights at Freddy's teorileri istiyorsanız like atın, abone olun. Bir kırk abone olalım. kırk, kırk aboneye özel bir ben video atayım size. Bir video atayım. Efsane uzun böyle bir video atayım arkadaşlar. O zaman şimdilik arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.